Bugün de çünkü gündem oldukça yoğun. Canan Sakarya bizleri bekliyor, Ekonomi Gazetesi yazarı. Bugün milletvekili yemin töreni var sanırım. Canan Sakarya, günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Evet, bugüne dair notları sizden dinleyelim.
Hoş bulduk. Günaydın herkese. Evet, Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamasından sonra kesin sonuçları hem milletvekilliğinde hem de Cumhurbaşkanlığında hem meclis iç tüzüğüne hem de anayasaya uygun olarak süreç işlemeye başladı. Bugün önce milletvekilleri yemin edecek. Saat 2'de genel kurul toplanacak. Ve işte ilk oturumu da en yaşlı üye sıfatıyla MHP Genel Başkanı Osmaniye Milletvekili Devlet Bahçeli yönetecek. Önce kendisi yemin edecek, ardından da seçim bölgelerine göre isim soyad alfabetik sıraya göre milletvekilleri tek tek gelerek kürsüye anayasada belirtilen yemini edecekler. Bugün uzun bir mesai olacak. En az 10 saat sürmesi bekleniyor. Yani 12'yi geçer bu gece yemin töreni. Beklenti bu yönde. Milletvekillerinin göreve başlamaları için bu yemini etmeleri gerekiyor. Bu oturuma katılmayanlar, yemin etmeyenler daha sonraki oturumlarda da ilk katıldıkları oturumda da bu yemini edebiliyorlar. Ki bugün işte mevcut kabine daha görevini sürdürdüğü için onlar yemin törenine katılmayacaklar. Yeni kabine açıklandıktan sonra milletvekili eski bakan olacaklar artık ve milletvekili sıfatıyla gelerek mecliste yemin edecekler. Bugünkü tören bu şekilde gerçekleşecek. Bugün Cumhurbaşkanı'nın da bir süre gelip Cumhurbaşkanlığı locasından yemin törenini izlemesini bekliyoruz. Yarın bu sefer de yürütme ayağında Cumhurbaşkanı'nın seçilmesi ve yemin törenine ilişkin ayak işleyecek. Cumhurbaşkanı yarın edecek. Zaten Cumhurbaşkanı'nın göreve başlamış bir meclis karşısında yemin etmesi gerekiyor. Dün Yüksek Seçim Kurulu kesin sonuçları açıkladı. Mazbata Yüksek Seçim Kurulu Başkanı tarafından Meclis Başkanı'na teslim edildi. Yarın Cumhurbaşkanı'na bu mazbata en yaşlı üye sıfatıyla geçici Meclis Başkanlığı görevini yapan Bahçeli tarafından teslim edilecek. Daha sonra Cumhurbaşkanı gelecek, saat 15'te bu yemin töreni gerçekleşecek. Yemin edecek mecliste. Bir takım o karşılama seremonileri var. Bunlar da tabii gerçekleştirilecek. Ardından Cumhurbaşkanı Anıtkabir'i ziyaret edecek ve 16.30'da bizimle paylaşılan programa göre 16.30'da külliyede bir tören olacak. Daha sonra 19.30'da Çankaya Köşkü'nde bu kez bir yemek var yabancı konuklara. 50'ye yakın işte devlet başkanı, meclis başkanı, bakanlar şeklinde bir takım yabancı konuklar var. Onlarla bir yemek Onlara yemekte bir araya gelecek Cumhurbaşkanı. Saat 21.30'da da yine Çankaya Köşkü'nde kabinenin açıklanması şeklinde önümüze gelen program var. 21.30'da günlerdir konuştuğumuz kabineyi öğrenmiş olacağız.